Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tığ oyası yapacağız. Gerçekten muhteşem bir oya. Her gördüğümde en çok beğendiğim bir model ve en çok beğenilen bir model galiba. Baya bir rağbet gördü, baya bir beğenildi. Bu şekilde ip markalarım Altın Başak hanımlar. Yazma markası olarak da Cenk kullandım. Bunu çeyiz için yapıyorum. Hediyelik, yanlış anlamayın hanımlar, sipariş almıyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz hanımlar. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Ben önden modelimi biraz yaptım. Şöyle göstereyim. Evet hanımlar, gerçekten renk uyumu çok güzel. Şöyle bu şekilde göründüğüne bakmayın. Renkler burada biraz kötü çıkabiliyor. Bugün yapacağım model bu. Gerçekten çok hoş ve çok beğenilen bir model. Instagram'ın fenomen modeli diyebiliriz. Bugün sizlere bu şekilde bir model yapmayı düşündüm. Umarım hep beraber yaparız. Yapılışına geçelim. Evet hanımlar, bu ötülenmemiş hali. Şöyle. Şimdi burada tığ battılarımı iki zincir yapıp battım. Şu rengi biraz çekeyim, netliği gitmesin. Şöyle. Evet. Şimdi iki zincir çekiyorum. Arada bir tığ battı bırakıp ikincisini atıyorum şöyle. 1 2 3 3 seferde çıktım. Bu şekilde trabzan oluştu. 2 zincir, bir kere tığıma doladım. Yuvaya girdim. 1 2 seferde çıktım ve her seferinde ikişer aldım. 2 aldım, 2 aldım. 1 ve 2 seferde çıktım. Bu şekilde devam ediyor. Toplamda 5 tane zürafa yapacağım. Pardon, zürafa değil, trabzan yapacağım. Şöyle şuradaki zincirimle beraber 6 tane oluyor. Evet, 5 tane oldu. Şimdi yine tığıma 2 sefer doladım. Şimdi yine bir tığ battı bırakıp bir sonrakine atıyorum. 1 2 ve 3 seferde çıktım. 1 2 zincir, yine tığıma bir kere doladım. Yuvaya giriş yaptım. Şöyle iki seferde çıktım.
Yine tığıma bir kere doladım. Bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi zincir hariç 5 tane trabzan çekiyorum. 4 tane oldu. Bununla beraber 5, zincirle beraber 6 tane oluyor. Şimdi buradan yine iki kere tığıma doladım. Arada bir tığ battı bırakıp ikincisine attım. Şöyle biraz sık çekiyoruz trabzanlarımızı hanımlar. Şöyle 1, 2 ve 3 seferde çıktım. 2 zincir. Şimdi burada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Evet. Buradan sonra devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şöyle geri döndüm. Buradaki iki zincirin içerisine battım. Sık iğne ile sabitledim. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Gerçekten ben bu modele bayılıyorum. İki kere tığıma doladım. Şöyle yuvaya giriş yaptım. Şöyle hafif geniş çektim ipimi. Trabzanımızın zincirden bir tık daha büyük olması gerekiyor. 4 zincir çektim, yuvaya girdim. Girişimle beraber sık iğne yapmaya başlıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğne yaptım bu şekilde. Şimdi yuvaya tekrar giriş yaptım. Tekrar 4 zincir, 2 kere tığıma doladım, yuvaya girdim. Şöyle gevşek çektim biraz. Zinciriminle trabzanımın aynı olması, yani eşit olması için şöyle yine yuvaya girdim 4 zincirden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu şekilde. Şimdi de daha 4 tane, 2 tane daha da yapacağım. Bunları kamera arkasında yapacağım. Videom fazla da uzun sürmesin diye 4 zincir bu şekilde devam edeceğim. Evet hanımlar, toplamda 4 tane yaptım. Şimdi burada hatırlarsanız bir tane ikili trabzan yapmıştım. İçerisine giriş yaptım şöyle. Evet. Şimdi burada yine tığıma doladım. Tekrar devam ediyorum. İki seferde çıktım. Yine 5 tane trabzan yapacağım. Şöyle Evet, şimdi 3, pardon 4 ve 5 tane oldu. Şimdi yine tığıma doladım. Arada bir tığ battı bırakıp bir sonrakini atıyorum. Zeminimiz bu şekilde oluyor hanımlar. Şimdi de fıstıklarımızı yapmaya başlayalım. Evet hanımlar, şöyle gri ipimizi aldık. Şimdi bu baştaki 4 zincirimizin içerisine giriş yaptım. Şöyle sabitledim, biraz netleşsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir yaptım. Şimdi buradan ikinci zincirime battım. Şöyle bir ip aldım. Çektim, biraz geniş bıraktım. Sonra zincirimin altından geçip ipi aldım. Sonra da bir tane zincir çektim. Tekrar girdim. İpimi aldım, bir zincir çektim. Evet, fıstıklarımızı bu şekilde yapmaya başlıyoruz. Tekrar evet. Alttan girip ipimi alıp bir zincir. Yine bir zincir. Bu şekilde 20 tane yapmanız gerekiyor. Ben göz kararı yapıyorum hanımlar. Her seferinde bilirsiniz ki biraz zor oluyor saymak. Bu şekilde devam ediyorum. Standart sayısı 20 hanımlar. Toplamda 20 tane olduktan sonra hepsinin altından çıkartıyorum. Şöyle. Şöyle. Şimdi ipimi aldım. Hepsinin altından bu şekilde çıkardım. Sonra şöyle şuradan bir tane ip al, pardon, şu 4 tane zincirimin içerisine giriş yaptım. Sonra biraz daha sıktım. Şöyle tek seferde ikisinin altından çıkardım. 1 2 3 zincir yaptım. Sonraki 4 tane zincirimin içine giriş yaptım. Böyle tekrar 10 zincir.
10 zincir, yine ikinci zincirimin içerisine battım. Şöyle çektim. Tekrar alttan girip ipimi alıp zincir çektim. Bütün şu yuvaları bu şekilde yapıp geleceğim kamera arkasında hanımlar. Videom çok uzun sürmesin. Evet, bu şekilde devam ediyor. Şu karşıya geçmek için 3 tane zincir köprüsü yapıp geçiyoruz. Evet hanımlar, şöyle 4 tane oldu. Şimdi burada toplamda 13 tane zincir yapacağım. Evet. Şöyle döndüm 13 tane olduktan sonra. Şimdi bazı kişilerin fıstığı daha küçük ya da daha büyük olursa ona göre zincirinizi ayarlayabilirsiniz. Şöyle 14 tane ile yaptım. Yine şu ortalardakini 12 yapın hanımlar. Baştakiler şuradan şuraya gelene kadar artabiliyor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12. Şimdi buradan bir sonrakini atıyorum. Tersten yapıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12. Şimdi bir sonraki, bakın şu ortaya giriyorum. Şurada olan zincirin içerisine tığıma hiç dolamıyorum. Zincire batmıyorum, alttan giriyorum hanımlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle sondakileri dediğim gibi biraz daha fazla yapıyoruz. Şimdi de şuraya batıyorum. Zincirimi sabitliyorum. Evet, burada şimdi hanımlar 2 zincir çektim. Şöyle düz tarafına döndüm. Şimdi şu zincirin içerisine girdim. 1, 2 zincir. Şöyle girdim, sık iğne ile sabitledim. 2 zincir girdim. Sık iğne ile sabitledim. 2 zincir girdim. Bu şekilde devam ediyor hanımlar.
Evet, 7 tane yaptık. Şimdi toplamda 10 tane olması lazım. 8, 9, 10. Toplamda 10 tane olduktan sonra şöyle şu zincirime geliyorum. Sık iğne ile birleştiriyorum. 1 2 zincir yine devam ediyorum. Toplamda 10 tane yapacağım. Bu şekilde sona kadar devam edeceğim hanımlar. Kamera arkasında devam ettireyim. Son halini şu köşeye geldiğimizde ipimizi kesiyoruz. Evet. Şu sona geldiğimde ipimi keseceğim, ütüleyeceğim. Son halini göstermek için geri geleceğim. Evet hanımlar, bugünkü modelim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni, bir yorum yaparsanız sevinirim. Destek olmak isterseniz bu şekilde olabilirsiniz. Bugünkü modelim muhteşemdi. Biraz ağır, uğraştırıcı ama gerçekten değiyor. Yapılışı güzel hanımlar. Yani insan yapabilir, kolay bir şey ama bayağı bir uğraştırıcı bir model. Doldur, sürekli dolgu dolgu var. Bu şekilde. Dediğim gibi kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz hanımlar. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Her gün saat 8'de sizinle olmaya çalışacağım. Allah izin verdikçe ve internette sıkıntı olmadıkça sizlerle beraberim inşallah. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bitirmeden önce şöyle yazmamın içerisini de göstereyim. Gerçekten renkler şahane. Başka renkler de koyacağım hanımlar. Bu iki renkle kalmayacak. Şöyle şu pembeyi de koyabilirim. Koyu pembeyi. Modelimin içi bu şekilde. Telefonum tam net rengini göstermiyor. Bu kadar cıvık bir renk değil hanımlar. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun.